Bir çiftlik evi yapacaktım. 10 milyon TL vardı. Kaybettim. Şimdi 50 milyon TL yapmak için elimde 5 milyon TL var. Bunu 10 katı yapmam lazım. Bol sıfırlı bir coin önerir misin? Ya sizin bu bol sıfırlı diye o coin 10-100 katına mı çıkacak? Böyle bir dünya var mı ya arkadaşlar ya? Vallahi şaşırıyorum. Çiftlik evi yapacağım parayı sen niye kripto atıyorsun kardeşim? Sana 3 tane şey öneriyorum bak. Birincisi, ısı haritasında senin şimdi 10 katı yapmanı istediğin için kırmızı bulman lazım ki fiyatı düşenlerden bulman lazım. Mesela bak şu. Gördün mü? Şunlardan bir tanesini seç. Burası Trading View. Isı haritasında ben şimdi bu coin'i sana göstermeyeyim. Kendin gir. 2. Investing.com'da haber kovala. Gel sürekli burayı yenile abi. Haber geldiği anda o coin'le ilgili kötü bir haberse hemen al. Kötü haberde al. 3. TradingView'da Blue Gem indikatörünü kullan. İndikatörler kısmına da şuradan yukarıdan göstergelerden ekle o indikatörü ve analiz yap. Bunların hepsini yaptığında başarıya ulaşacaksın. Ha, bunları yapmayı bilmiyorsun veya üşeniyorsun. Abi biz her gün alsat yapıyoruz. Telegram VIP grubumda. Telegram'a gel. Linki bio'da mevcut. Yani bugün saat 5'te bel shortladım yazdım arkadaşlar. Coin çöktü, öldü, 94 oldu, sonra 92 oldu. Şuraya bak, hepsi kırmızı mum. Gel Telegram'a.